Aklanma sözcüğü kutsal kitap açısından Tanrı'nın mahkemesinde suçlardan beraat etme, suçsuz sayılma ve doğru sayılma anlamlarına gelir. İnsanların suçlu ya da suçsuz oldukları kararını ancak yüce yargıç olan Tanrı verir. Tanrı ile arasındaki ilişkinin kusursuz olabilmesi için insanın günahsız ve doğru olması gerekir. Tanrı, çarmıh üzerinde insanların günahları için ölen İsa Mesih aracılığıyla insanları doğru ve suçsuz sayar. İnsanın davranışları ya da sevapları aklanmayı sağlamaz. Aklanma ancak İsa Mesih'e iman vasıtasıyla elde edilir. İncil'in Galatyalılar kısmında ikinci bölüm on altıncı ayetinde şöyle yazılıdır. İnsanın kutsal yasanın gereklerini yaparak değil, İsa Mesih'e iman ederek aklandığını biliyoruz. Bunun için biz de yasanın gereklerini yaparak değil, Mesih'e iman ederek aklanalım diye Mesih İsa'ya iman ettik. Çünkü hiç kimse yasanın gereklerini yaparak aklanmaz.